Lise 5 kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Volkan. Bugün yanımda İTÜ Bilgisayar'dan Emir var. Selamlar Emir.
Merhabalar.
Bugün Emir'in arkadaşlar YKS senesi nasıl geçti? Neler yaptı ki böyle bir derece elde etti? Sağlam bir derece elde etti arkadaşlar Emir. Bu dereceyi nasıl elde etti onu konuşacağız. Biraz öncelikle bize kendinden bahseder misin?
Ben Emir, 2022 YKS sayısal 498.siyim. İTÜ Bilgisayar hazırlıktayım şimdi.
Peki o zaman YKS senende senin ilk netlerin nelerdi? Ders ders.
YKS senem benim bir sene değil, 2 sene, 11. sınıf ve 12. sınıf.
Hmm.
11. sınıfın başında başladım ben çalışmaya.
Hı hı.
29 Ağustos 2020 dershanenin denemesine girmişti. 45 net TYT'm vardı o zaman.
45'te TYT mi?
Aynen, ilk TYT netim buydu.
Gerçekten ders ders nasıldı?
20-15, 5-5 falandı yani bayağı kötüydü.
Hı hı. Aha.
Neredeyse sıfırdan hepsinde. Türkçe böyle şeyden işte liseye giriş sınavından kalan o Türkçe matematik bilgisiyle yapmıştım.
Hı hı.
Çünkü 9-10'da hiçbir dersi adam akıllı dinlememiştim. Neredeyse hiçbir şey bilmiyordum o konuda. O eskiden kalan falan bilgilerle yapmıştım. 45 falandı.
Hı hı.
AYT'de ilk kez sınavdan önceki Haziran'da falan çözüyordum. Onlar da 60-65 falandı ilk AYT'ler.
Hı hı. Anladım. Peki 12. sınıfın başında TYT netlerin nasıldı?
12. sınıfın başında TYT netlerim 100 civarındaydı ya.
Hı.
Böyle tam Ağustos Eylül gibi 100'ü görmüştüm ilk kez.
Ha, sen 11'de bayağı arttırdın yani netlerini.
Evet, 11'de çok çalıştım. Zaten o 29 Ağustos'ta ilk kez ders çalışmaya başladım.
Hı hı.
Bir sonraki 31 Ağustos'ta 4 senenin konuları bitmişti.
Hı.
Yani 9, 10, 11, 12.
Aha.
Bu zaten asıl şeyi getiren, diğer şeyleri daha kolay yapmamı sağlayan.
Hı hı. Hı hı. Erken başlamanın avantajını yaşadın sen aslında yani.
Evet, yani çok önemli bu. Çünkü bunların hepsini erkenden bitirmiş olunca 12. sınıfta daha, daha rahat ettim.
Hı hı.
Hani böyle milletin yani yapmaktan kaçındığı işte yok vaktim gitmesin, yok işte daha çok çalışmam lazım falan gibi şeyleri atlatmış oldum. Çünkü zaten yaptık.
Aha. Peki şey AYT dersine ne zaman başladın, ne zaman bitirdin?
Yani sadece hı. AYT işte 11. sınıfın başı zaten çalışmaya başladığımda o da 11. sınıf dersleri dershaneyle beraber gitti. Okul yoktu zaten, online'dı okul. 12. sınıf derslerini de o yaz içerisinde hallettim.
Hı hı.
İşte fizik hariç dördünden özel ders aldım. 4, üçünden. Fiziği böyle bir kendim YouTube'dan falan izleyip halletmiştim. O da tam tam yetmedi ama bitti.
Hı hı.
Yani o konuların hepsini bir tık bir öğrendim ucundan.
Hı hı.
Onu bir tek 10, 12. sınıf başladıktan sonra tekrar etmem gerekti. Ama o da bitmişti yazın.
Hı hı. Anladım. Peki tamam en başında hani ilk 12. sınıfın başında böyle 100 netlere geldin de mesela bu zamanlar işte Aralık Ocak aylarında nasıl netlerin?
Hı hı. Aralık Ocak aylarında işte videodan önce baktım böyle bu eski deneme sonuçlarıma falan.
Hı hı.
Tam bu hafta 110'lara falan yeni gelmişim.
Hı hı. Hı hı.
İşte ya 106'lar da var, 110 üstüler de var. Ama işte bundan 1-2 hafta sonra böyle bir çöktüğüm bir zaman oluyor.
Hı hı.
Ama böyle yani 106, 15 arası.
Anladım. Yani sen aslında herkes 12. sınıfta yaptığı şeyi 11. sınıfta yapmışsın. 11.
Evet, evet.
sınıfta halletmişsin her şeyi. 12. sınıfın mezun senen gibi.
Evet, evet, aynen öyle, aynen öyle.
Aynen. Tam olarak öyle olmuş yani.
Hı hı.
Peki senin o 11. sınıf 12. sınıfta YKS'ye çalışırken hiç dershaneden özel dersin var mıydı?
11, ikisinde de aynı dershaneye gittim.
Hı hı.
11. sınıfta tamamen dershaneydi olay çünkü okul yok hani online.
Hı hı.
12'de de okula sadece ders çalışmaya gidiyorduk. İlk aydan sonra böyle bir alışma sürecinden sonra hocalarla beraber işte zaten denemelere giriyorduk her hafta. Hocalar sonuçları görüyordu. Zaten sonuçları iyi olduğu için istediğimizi yapmamıza izin veriyorlardı.
Hı hı.
Full kütüphane dedik. Okul ders çalışmak için gidiyorduk. Ki olması gereken de bu çünkü hani öğrenmişiz konuları zaten.
Hı hı.
Hep çoğul konuşuyorum çünkü bir 2-3 kişi yapıyorduk bunu.
Hı hı.
Bir kütüphaneye gidip ders çalışıyorduk. Çıkışta da dershane. Orada dersi böyle bir tekrar ediyorduk falan.
Hı hı. Okula gidiyor muydun sen yani okula?
Okula gidiyordum. Okula hocaların gelmeyin dediği hafta bile gittik. Çünkü daha rahat ders çalışıyorduk orada kütüphane olduğu için.
Hı. Aha. Mesela büyük ihtimalle sen de hani şey yapabiliyordun, kendini öğrenebiliyordun dersleri. Çünkü öğrencilerin belli bir çoğunluğu şeydir.
Hı hı.
Hani kendisi öğrenemez dersleri, işte konuları kendisi öğrenemez.
Hı hı.
Hani dersleri mesela işte YouTube'dan izleyebiliyoruz biz işte ya da konu altından şey yapabiliyoruz ama bazı öğrenciler de dershanede ders anlatımına ihtiyaç duyuyor ya da okuldaki ders anlatımına ihtiyaç duyuyor.
Evet.
Mesela sen şey yapabiliyor muydun?
Hı hı.
Hani kendin mi ders çalışıyordun, kendin mi bütün konuları öğreniyordun yoksa okulda gördüğünde, dershanede gördüğün konulardan mı ilerliyordun?
Ya hani 12. sınıf başta zaten konular bitmişti. Bir tek dershanede böyle bir tekrar oluyor. Dershanedeki dersleri gidiyordum.
Hı hı.
Böyle alıştım çünkü hani önceki sene full dershaneye gidiyordum. Bir anda okulun işte 8 saatlik düzenine girmek falan çok rahat gelmedi. Bir de günün sonunda oluyordu.
Hı hı.
Hani sabah 9-10'daki enerjiyi pasif olarak ders dinlemeye harcamak var. Aktif bir şekilde deneme çözüp soru çözmek var. Yani aktif olduğun kısmı harcamak daha karlı geliyordu.
Hı hı.
Dershane dersleri zaten günün sonunda oluyordu. O da hazır böyle pil bitmeye yakın patküt ders çalışamayacakken daha iyi geliyordu. O yüzden dershane derslerini dinliyordum. Onda da hepsini dinliyordum yani bildiğim konular da dahil.
Hı hı. Hı hı.
Hepsine giriyordum derslerin.
O zaman gelelim şeylere abi. Sen nasıl çalıştın kısmına gelelim. Şimdi 11. sınıfta tamam çok çalıştın, hallettin.
Evet.
12. sınıfı gibi herkesin.
Hı hı.
Ama çalışma rutinin nasıldı? Hani mesela sen nasıl bir program uyguladın kendine ya da mesela şey mi yapıyordun? Haftalık bir program oluşturup o haftalık programı mı uyuyordun yoksa belli bir ayını mı oluşturuyordun?
Hı hı.
Yoksa bir gün önceden mi oluşturuyordun? Ya da işte önce TYT'leri halledeyim sonra AYT mi? Hani bunların mesela ayrıntılarını anlatabilir misin bize?
Hı hı. Şimdi 11. sınıfta ki programı tam hatırlamıyorum ne yapıyordum. Yani dershanede koçluk sistemi vardı dershanede. Orada her hafta dershanedeki koçumla görüşüyorduk. Bir plan program yapıyorduk işte. Oradaki ders programıma göre fizik varsa o güne fizik koyuyorduk falan. 11. sınıf öyleydi. Çok aşırı bir düzen yoktu.
Hı hı,
Yani çok çalışıyordum ama net şimdi 12. sınıfta birazdan vereceğim gibi bir düzenli program yoktu.
hı hı,
12. sınıfta bahar ayında Mart'ta falan bir deneme dersine gitmiştik bir dershanenin. Oradaki kimya öğretmeninin bize öğrettiği şeyler, yani o adam bize çok şey kattı zaten. Ama işte 11. sınıftaki bu birazdan anlatacağım 12. sınıf programı kadar Net böyle böyle değildi. 12. sınıfta işte bir öğretmenim göstermişti bize bu şekilde çalışmayı. 12. sınıf boyunca Eylül ayından ta sınava kadar her haftam aynıydı benim.
Hı hı.
Pazartesi fizik, salı geometri, çarşamba TYT matematik, perşembe biyoloji, cuma AYT matematik, cumartesi Türkçe, pazar kimya. Derslerin günleri vardı. Ya bunları bazen değiştirdim işte. Salıya Türkçe koyduğum hafta oldu, perşembeye Türkçe koyduğum hafta oldu.
Hı hı. Ama her güne bir ders en azından vardı yani. Tek ders mi oluyordu hep?
Evet, evet. Hı hı. O gün günün dersi vardı.
Hı hı.
Her gün zaten deneme çözüyorduk. Bu en önemlisi. Haftanın en az 5 günü her sabah işte bir TYT denemesiyle güne başlıyorduk.
Her hafta. 12. sınıfın full mü?
Evet.
Oha.
Yani böyle patladığım haftalar oluyordu.
Aha.
O haftada sadece kurumsallara giriyordum. O da hani sınav senesi boyunca 3 hafta falandır.
Hı hı. Hı
Yoksa bir 4-5 çözüyordum net kurumsallarla beraber.
hı.
İşte pazartesi sabah TYT denemesi, sonra fizik günü olduğu için fizik ders çalışması, o da turlama falan yapıyordu zaten konular bittiği için işte konuları hatırlayacak şekilde her konudan bir test olabildiğince. Sonra öğle yemeği, sonra gelip AYT denemesi, sonra çıkıp işte dershane varsa dershane, dershane yoksa spora gidiyorduk. Sonrasında da geri kalan fizik şeyi, turlamayı tamamlayıp gün bitiyordu.
Hı hı. Hı.
Yani TYT denemesi, o günün dersi, AYT denemesi, o günün dersi.
Çok iyi. O günün de peki o günün dersi dediğin hani konu çözme mi yoksa soru çözme mi?
Her gün böyleydi.
Ne o?
Soru çözme ya. Bir tane işte bir kitap belirliyordum ya da iki kitap falan.
Hı hı.
O kitaptan işte ilk konudan son konuya kadar her konudan bir test şeklinde.
Hı hı. Şey yok mesela şimdi bunda sosyal yok. Sosyal gün yok.
Ha, sosyal günü Perşembe günü Türkçe ile beraber yapıyordum.
Hı.
Sonra Türkçe işte yetmez olunca cumartesiye Türkçe koydum. Biyoloji sosyal yaptığım gün oldu. Yani 7 güne sığmıyordu. Zaten bir yerden sonra matematik tek güne düşmeye başladı. Yetiyor oldu tek gün.
Hı hı.
O zaman işte direkt sosyali çarşambaya aldım mesela. Böyle sınava 2 ay kala tarih, felsefe, coğrafya, din kitabı almıştım.
Hı hı.
Bitmediler.
Hı hı.
Ama mesela onları çözüyordum. Direkt sosyal bilimler kitabı alıp onu çözüyordum.
Hı hı.
Çünkü artmıyordu sosyal netlerim, böyle bir takıntı haline getirmiştim onu. Yani sosyalin de bir günü vardı.
Hı hı.
Bazen yarım, bazen tam gün.
Anladım. Vay be. Çok değişik bir program. Yani İlk defa böyle bir program duydum.
Ama çok işe yarıyor ya.
Çünkü normalde hani bu önerilmez normalde ya.
Hı.
Hani herkesin önerdiği şey vardır ya işte bir günde 3 tane dersiniz olsun, bir günde 4 tane dersiniz olsun. Onları çalışın.
Hı hı.
Ki şeyde bence mantıklı. Çünkü ben de öyle yapıyordum bazen. Hani şey yapıyordum. Benim tabii her günüm bir şey değildi. Öyle o kadar programlı değildi ama mesela ben de şey yapardım. İşte AYT fizikte bir konum var ya da iki tane konum var.
Hı hı.
O gün benim AYT fizikteki o konuları bitirme günüm. Yani sadece AYT fizikte o konuları çalışıyorum.
Hı hı. Evet, mantıklı.
Yani sonraki gün işte AYT kimyada belli iki tane konu var.
Hı hı.
O iki tane konuyu tamamen bitireceğim. Ondan sonra günüm bitecek hani.
Hı hı.
Başka hiçbir şeye bakmıyordum. Ya bu da aslında yapılabilir bir şey ama herkese uygun mudur bilinmez.
Evet. Ya ne bileyim hani tüm gün işte fizik çalıştım.
Bilmiyorum.
Sonra hop araya Türkçe attım. Sonra bir de kimya çalıştım.
Hı hı.
Hepsi karman çorman oluyor. Yani full odaklanıp o günkü kafanı o dersi anlayacak şekilde verince Daha rahat oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani bütün bir günü sayısal çözerek veya sözel çözerek geçirmek doğru değil. Zaten araya denemeler girdiği için hani tüm gün mesela o gün sözel dersin günüyse arada AYT denemesi var. TYT'nin içinde matematik var. Arada kafa böyle bir o sözelden durup sayısala da geçiyor.
Hı hı.
Dengelenmiş oluyor. Yoksa deneme olmasa o gün günün başından sonuna Türkçe sıkar.
Anladım. Hı hı.
Hani full sözel full sözel. Araya deneme koyunca biraz daha akıyordu.
Hı hı. Peki o mesela 11. sınıfta ve 12. sınıfta çalıştığın dönemlerde yaklaşık olarak günde kaç saat çalışıyordun ve kaç soru çözüyordun? Öyle bir şeyin var mı?
Soru olarak 11. sınıfta soru sayısı tutuyordum böyle işte çözüyordum.
Hı hı.
Deftere yazıyordum, gün sonunda arkadaşlarla kapıştırıyorduk.
Aha.
Hatta böyle bir gün işte ilk kez 400 soruyu geçtim o gün. İşte attım gruba.
Hı hı.
Alpay var, hırslı bir arkadaşımız.
Hı hı.
Uyumamış 400'ü geçeceğim diye.
<laughs>
Sonra sonraki gün birimiz öyle birimiz öyle. Yani arkadaş çevresi de önemli bu konuda.
Aynen doğru.
300-400 belki yani dersin şeyine göre hani full matematik çözüyorsam bu 200'de takılı bile kalabiliyordu 11.
Hı hı. Aha. Hı hı.
sınıftayken. Biraz daha araya kolay şeyler koyunca 300-400.
Hı hı.
Biyoloji günüyse mesela 600'ü vuruyordu.
Hı hı.
Dersin gününe göre değişiyor.
Hı hı.
Ama saat olarak 12. sınıfta 5 saat falandır günde.
Hı.
Ama her gün olunca bu etkili oluyor yani.
Yani consistency diyoruz ya, aynen.
Aynen.
Hani bu sporda da böyledir herhalde.
A- Tabii süreklilik olay asıl.
Aynen. Süreklilik olay.
Hı hı.
Aha. Yani 12. sınıfta da şey mi? Hani 5 saat tamam da hani sonuçta okul da var. Okulu saymadan 5 saat mi?
Yok, okulda hani kütüphanede oturup ders çalıştım.
Aha.
Sonra da evde veya dershanede çalıştığımla bazen belki 6 oluyordur.
Bunlar denemenin dışında değil mi?
2 saat 15 dakika. AYT çözdüm. 2 saat 4.15. 6 küsür var o zaman ya. 6 küsür var aynen.
Ya sen denemeler dışında 2 saat mi çalışıyorsun? Çalışıyordun.
Anca vakit kalıyordu zaten.
Ha.
Ama bu son aylara doğru. AYT denemesi Ocak'tan önce çok çözmüyorduk.
Hı hı.
O zamanlar işte 2 saat TYT denemesi, sonra 4 saat diğer o günün dersini çalışma.
Hı hı.
O şekilde oluyordu.
Anladım. Ama aslında önemli olan kısım şey sende. Hani 11 sınıfta nasıl çalıştın? Çünkü 12.
On...
sınıfta evet çok programlı çalışmışsın.
Hı hı.
Gerçekten güzel bir tekrar olmuştur 11. sınıftaki çalışmalarında aynı zamanda. Ve çok şey eklemiştir ama 11.
Hı hı.
sınıfta o netlerini arttırman aslında önemli.
11. sınıfta 8 saat çalıştığım gün vardı ya. Ben o gün şey günüydü, bir kapanma günüydü.
Hı hı.
Hani evde online ders falan görüyorduk.
Aha. Hı hı.
O gün 4 saat derse de girdim. Sabahtan başladım. İşte süre tutuyorum falan. Çalışıyorum çalışıyorum. Mola vereceğim. Süreyi kapatıyorum. Yemek yiyorum, geliyorum. Süreyi açıyorum. Spor yapıyorum. Süreyi açıyorum falan.
Hı hı.
8 saati gördüm o gün.
Hı hı.
Böyle hani full her gün 8 olmasa bile ya yine 6-7 civarlarında vardır.
Hı hı.
11. sınıfta daha çok çalışacak vaktim vardı.
Doğru.
Kapanma, karantina olduğu için dersler online, hani dershane yüz yüze olsa bile okul hala online.
Hı hı.
Yine bir sürü vaktim var.
Hı.
Bir 7'si vardır o zaman ya 11.
Anladım.
sınıfın. Daha fazlaydı o zamanlar.
Hı hı. O zaman son olarak şeyi sorayım sana.
Hı.
İyikin ve keşken. 11 sınıfta 12 sınıfta fark etmez.
En iyi yani iyi ki bunu yaptım dediğim birinci şey ve keşke Allah belanı versin yapsaydım dedim.
Birer şey mi söyleyeceğim?
Ya iki tane varsa iki tane söyle ama bir tane böyle çok önemli olsun.
İyi ki dediğim her gün deneme çözmüş olmak.
Hı hı.
11'in sonları ve 12'de. Keşkem de 9-10'da dersleri dinlemiş olmak.
Hı hı.
Hani böyle harbiden hardcore çalışıp işte 95 üstü, 98 ortalama. Bundan bahsetmiyorum bu. Hani çok uç olur çünkü neredeyse tam sıfırdan 10 olmayı keşke yapmak zor.
Hı hı. Hı hı.
Ama en azından böyle bir coğrafyayı, tarihi dinleseymişim de 11-12'deyken 11-12'deyken çok uğraştım çünkü sosyal öğrenmek için coğrafya hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Ama boş bir zaman kaybetmeseydin ona. Aha. Hı hı.
Yani açıyorum bakıyorum 5 soru 0.
Hı hı.
Ama arkadaşlarım biliyor.
Aha.
Hani hep beraber bilmiyor olsak yine çok sıkıntı etmem. Ama ben yapamıyorum. Adam gidiyor 4 yapıyor 5 yapıyor coğrafyayı ve 9-10'dan kalan bilgisiyle yapıyor.
Hı hı.
Bu canımı sıkıyordu benim.
Hı hı.
Ama haklı yani adam dersi dinlemiş ben dinlememişim.
Tabii doğru.
Dinlesem daha rahat yapardım. Bir de OBP'm daha yüksek olurdu.
Aha. Ama kapanması aşırı zor bir şey de değil yine de hani.
A, tabii tabii.
Veriyorsun zamanını biraz hallediyorsun yani.
Hı hı. Evet. Bir de OBP'm bu kadar düşük olmazdı.
Doğru. O ben düşük olmasa ne yazar sanki? Kaçıncı olmuşsun zaten. Evet, o zaman arkadaşlarımıza vermek istediğin son bir tavsiye var mı?
Sıkı çalışsınlar. Patladıkları zaman durmayı bilsinler. Dinlenmeyi bilerek düzenli çalışın. Ama dinlenmeyi unutmayın.
Güzel. Tamam o zaman. Evet arkadaşlar, bugün Emir'le sağlam bir derece öğrencisi, bölümdaşımla bir video çektik. Çok değişik bir çalışma stili varmış. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.